Şu amına soktum arabayı çizen ağaç var ya, şu çam ağacı. Bu ne yapıyor bilmediği taşlar giriyor ya. 5 saat bugün esir kaldık dağlarda, kilitledik otobüsü. Ananı sikeyim.
Daha
Sen niye öyle bir şey yaptın ki? Turist mi onlar? Turistlere de rezil olduk. Anasını sikti. Mazot da bitti. Arabayı kaldırmaya aldık.
Ne harmanladı be.
Tozuttu lan. Tüh. Koca tarlayı bıraktı. Ta küle girdi amına koydu, küle girdi. Orada taş olur çimen içinde. Burada taş yok ki burada. 4 gün abi siz de ben içeyim diyorum ya. Ben de yarım saat uyudum da. Kaldırırlar la. Tam neyse tam uykuya daldım.
Ben uyuyamadım. Araba duruyor bir saat har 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 har.
Nasıl uyumuyorsun? Kaç saat uyuyorsun?
O ne?
Dar yola girdim, tek şeritli yol, arabalar silme geçiyor hızlı. Lan geliyor arka dağdan çıkacakmış 5 saat sonra. Onları bitişene gideceğiz.
Vallahi.
He öyle. Sol yap şu araba çizme ayna. Ormanın ağaçları da bir değişik.
Aa bak şurada gördün mü?
Baksana abi.
Ay kilit şey gibi bak Ayhan yap, gördün mü insan yapısı? Daha görmüyor musun oğlum?
Hangisi la?
Eski tarih gibi kalma.
İnek mi diyorsun?
La değil yukarıda şeye baksana ha bak bak şeye.
Ananı sikeyim.
Dağa bak dağa.
He dağ adamlar kule yapmış cami gibi.
Bak bak. Demek ki kilise miydi neydi önceden? Ayin mi yapıyorlardı?
Şunu diyor. Sol yap. Aynayı vurma.
Yapıyoruz la. Bu araba nasıl dönecek?
Bakayım ben şu direğe bile şurada vurma.
Dur dur. O direğe yedirtme direğe bir şey olmaz.
Ne olmaz. Arkaya bak la.
Şu alt sürtmesin Ayhan.
Bunlar da kaldırmıyoruz bu arabayı biz. Hızlı gelen bir yol olurdu başta bakayım la.
Ha motor.
Gel gel gel. Arkaya git. Gel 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 gel. Kurtarıyor gel. Devam et. Ana. Sağa git, toprak yola girer mi bu araba? Şelale diyor. Ha şelale. Oradan nasıl gireceğiz? Nasıl döneceğiz şelaleden? Bu araba oraya girer mi?
Ben mümkün değil.
Ha, sağından da biri gelip paket olur da ama.
O Danger Force Road diyor gördün mü?
Ne diyor?
Yol tehlikeli yol diyor.
Bu arabayla nasıl döneceğiz bu araba geri gel oradan biz?
Tehlikeli yol diyor. Bak bu arada İngilizce de bile ağır.
Dediğini anlamıyor ki. Bu araba bu yoldan döner mi böyle ilerisi böyleyse? Biz geri gel nasıl gideceğiz buralar? <laughs> Bunlar niye Marmaris'te Barlar Sokağı'nda yürüyüş yapmıyordu bu dağa geri anlamadım ya. Ben de seviliyorum. Marmaris'te Barlar Sokağı'nda, Marmaris'te sahilde yüzeceğiz. Barlar Sokağı'na gidip patlayacağız sanıyorum. Adamlar daha başına geldik. Hiç şansımız yok. Orada marina, Marmaris marinası, Barlar Sokağı, büyük gemiler, kuruzu var, gemiler var.
Oradan
Ver o benim suyum içiyorsun ya sen.
yol için.
Tekelci de benim hayranım çıktı. Suyu zor aldım. Araba geldi, ona yol vereceğiz. Gel gel gel.
Devam et.
Oğlum bu ormanın içine bu araba zor sığıyor.
Diyecek dedi bunlar ya. Instagram'ı bas. Bir dur la.
Bu 48 ne geziyorsunuz ya?
Buradan nereden dönecek abi Allah aşkına?
Keşke orada geniş yerde bekleyeydik la.
Arkadaşlar araba burada sıkıştı. Tavan da çizdik çam ağacı. Bu yoldan 2 kilometre yukarı gidecekmiş kum yoldan. Oradan alacakmışız yolcuları. Araba ne dönüyor ne kilitledi. Tavanları da komple çizdik. Ama yukarı kilitledi.
Yo.
Şuradan araba geçmez. Sağ sağ sağ.
Öyle gel.
Arası anasını sikti çalılar.
Geçti mi?
Onu bir kıraydı kapıdan, neyse artık geçti. Sen daha mı sola doğru gel. Taş yok, ben bakıyorum taş yok. Tamam kurtardı. Tabii artık boyatacağız arabanın arkadaşlar, tavanı komple çizdik. Geçti abi, denedik olmadı deriz.
Oradan dönelim.
Sen gel. Denedik olmadı deriz. Ancak şu dağlara araba vurulur mu bak dimdik. Allah'ın seversen. Şu dağa çıkmış araba.
Dönmez abi.
Böyle gir o zaman.
Öyle niye gireyim?
Geri gel ya da aşağıdaki tarladan da dönebiliriz. Bak.
Arabayı kilitledik, eline götürüne sağlık. Az daha gelse şu arka lastiği taşlara vuracak. Burayı da buradan kilitledi. Geniş alsana bir geniş. Anam için burada bir şey var. Bunlar ne?
Aynı böyle gelecek.
Arka saati buraya kilitledi, döndüre. Geri mi döneceğiz? Topla! Sağlı gel. Gel gel gel. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Dümdüz. Hafif sağ. Topla. Topla. Düz gel. Hafif sol. Sol sol sol. Topla. Düzle. Düzle. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Dümdüz. Dümdüz gel. Dümdüz. Sollu. Sollu. Sol yap. Sol. Sollu gel. Sollu gelir misin? Sollu sol. Sen niye öyle bir şey yaptın ki?
Aslında güzel de yaptı yani.
Çok güzel geldiydi.
He, şimdi de daha güzel geldi ama.
Sollu gel, sollu.
Duymuyor ki.
Tamam.
Tamam.
Tamam topla topla. Dümdüz gel, dümdüz gel. Gel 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 gel. Dümdüz gel. Gel. Sollu gel, sol sol sol. Sol. Sollu gel lan, bir şey yok. Gel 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 gel. Çok güzel.
Çok iyi.
Sol yap, sol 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 sol. Dümdüz gel. Gel. Dümdüz gel, dümdüz.
Tamam kırma.
Direksiyonu kırma kırma. Sollu gel, sollu. Sollu gel, sollu.
Taş varmış taş. Gel.
Ben görüyorum, kurtarmış kurtarmış. Sollu gel, sollu dümdüz. Sollu gel. Gel gel gel. Topla. Dümdüz gel, dümdüz gel. Gel.
Sollu gelsin abi. Hafif.
Hafif sollu, hafif sol. Sol sol. Sollu gel, sollu gel.
Topla.
La kurtarıyor, sen gelsene.
Biraz sol yapsana.
Hafif sol, hafif sol. Dümdüz. Kurtardı gel, gel gel. Kurtardı gel. Devam, kurtarıyor gel. Şey, kapıyı ört. Kapıyı ört. Hafif sollu. Dümdüz git, dümdüz git. Bakıyorum ben. Ha, ha. La ot var, bir şey yok. Ben görüyorum, görüyorum. Taşı maşı kurtardın. Bir şey diyeceğim. Hafif solu dümdüz diyor. Şu an ne yapacağım biliyor musun?
Bak oraya bir yere adam var diyemeyek.
Burada taş var bak. Tamam git, git kardeş git.
Git deme, toplayayım arabayı.
Toplama, geç kaldın artık. Git. Taş yok, tamam ben bakıyorum. Taş şey la, ot la, ot ot.
Oldu mu gideyim?
Dümdüz git la.
Bak.
Geçtin artık. Tam ot var, bir şey yok. Kurtardı kurtardı. Aha bak geldin, bak yola geldin. Hiçbir şey yok. Sen sağın soluna bak. Burası kurtardı. Burası direğe kadar serbest. Ha. Git git git. Git. Kurtardı git.
Lastiği kaydırmayak arabayı.
Yok lan yok. Bura ben bakıyorum. Allah'a dümdüz gitsene sen. Arkana bak. Aracı kaldırma hayatına kaldırma. Bir at.
Evet.
İniyor iniyor.
Nasıl iniyor lan?
İndi, sıfır yaptık araba. Çabuk la, karlığı kıracak. Kaldır.
Kalkıyor tamam.
Sabahtan beri boşuna uğraşıyoruz. Arabayı kaldırmıyor ama dağlarda. Bu araba jip gibi kalkıyor, iniyor iniyor. Yani 50 santim. Bak abi kalkıyor bak. Turist mi onlar?
He.
Az öne gel.
Turistlere de rezil olduk.
Abi gel gel gel. Sen beni dinle, sen gel. Dümdüz gel öyle gel.
Şöyle şöyle şöyle.
Bu tarafa, bu tarafa. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Sol.
Gel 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 gel. Şimdi kır böyle. Tamam gel böyle. Gel. Gel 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 gel. Gel hiçbir şey yok gel. Bu tarafa abi, bu tarafa, bu tarafa.
Şöyle şöyle.
Sen gel.
Abi oraya gelirse arka tekeri kurtarmaz.
Hayır abi.
Bak bak arka tekeri kurtarmaz.
Abi kurtarırsın. Ben onu ayarlayacağım şimdi. Sen gel abi.
Merdivenini kıracağım abi, orada aş merdiveni var lan.
Sen güzelce dön abi.
450 milyon verdik. Anasını sikti. Mazot da bitti. Arabayı kaldırmaya aldık. Yoksa vuruyordu.
Lan ne kadar yükseliyor lan bu.
Yükseldi mi? Eğer yükseltme olmuyordu araba kesin vururduk. Arkaya bak. Ha silmeye duruyor. Egzoz yere değiyor. Sen geri mi indirdin arabayla? Önü mü kaldırıyor arkayı mı? Önü kaldırmış. Arkayı kaldırmamış ki.
Kaldırmış.
Görmüyor mu? Önü kaldırmış bir karış.
Kardeş bunu o taraf bir o tarafa iniyor, bir o tarafa çekiyor. Orta hepsi aynı anda kalkıyor.
Arka niye öyle?
Ben şöyle burnu şuraya doğru vereceğim.
Sabahtan beri jip şeyini almadı. Arabayı.
Dön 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 dön.
La kapıyı da kapat. Kapıyı taşa vurun. Kapı takılır her zaman. Araba kalkıyormuş, haberimiz yok.
Adamın tarlasının anasını sik.
Tarla mı buran?
O ne harmanladı be.
Tozuttu lan. Tüh. Bu ne yapıyor bilmediği taşa giriyor ya.
Kafayı buraya verecek durum.
Ama en azından burayı görüyor. Taş yok. Orada tarlaya gidin belki taş yok dedi gibi.
Vallahi bilmiyorum ha.
Toza bak lan. Koca tarlayı bıraktı. Ta küle girdi amına koydu. Küle girdi. Orada taş olur çimen içinde. Burada taş yok ki burada. Gel. La taş olur taş. Gelsene şuraya. Tamam tamam tamam.
Aynen öyle. Buradan da binerler.
Şuradan da al gideriz.
Taş olur da araba kurtarır mıyız buradan, çıkar mı?
Onlar binince sen bir daha geri yapacaksın.
Bir şey diyeceğim. Önünü geriyor. Madem toza girdin küle. Niye U çekmiyorsun da geri gidiyorsun? Orada geliyor kaya olur.
Bu çekmez.
Karteri marteri de dene bir şeyler dene.
Kurtarmaz, kurtarmaz. Ben ne bileceğim?
Ama sen kendin söylüyorsun taş olur diyorsun çimende diyorsun.
Ha var mı?
Ara.
Bakın diyorum, ne yapıyorsun?
Çimende gözüküyor mu lan koca içinde kaya olsa? La girme gel dikene tamam girme.
Bir şey yok.
Böyle kaldırmada kullanacağız bu arabayı. Bak bir karış. Bir karış. Ama arka kalktım bilmiyorum. Bak öne bak öne. Sabahtan beri şurada taşlarla uğraşıyoruz. Bir, iki karış oldu değil mi? İyi olmadım abi. Arabaya bak jip gibi kalktı la.
İyi hadi kitleyin de gidelim hadi. Abi ne kadar yükselmiş lan.
İndirme la. Niye indiriyorsun la?
Niye, ne zararı var?
Buradan gene aynı çıkacağız ya.
Turistler kasmıyor. Turist atması gerekiyor.
Deli mi?
Ha, normale sıfıra mı aldın? Bir de iniyor abi. Uzun yolda da indiriyor. Hızlı gitsin Ferrari gibi. Turistler geziyor Dodge'da.
Ben de bir tek kişilik zannettim. Geç.
Nereye isterseniz.
Niye öne sıkışıyoruz ki arkada?
Ya Aksu abi oraya yarım otobüsler çıkıyormuş. Bu araba iyi ki çıkmadık ha. Baksana offroad arabalara zor çıkıyor.
İyi zorlamamışız değil mi yukarıya?
La abi buradan da dönmüyor.
Yarak gibi kalırdık oralar.
Bunlar kim deli gibi geziyor? Ana hani turist yoktu? Hep turist.
Adam iyi ki tırcıymış.
Bak o oldu dedim ya ben size, bir yukarı çıkalım ne olur ne olur.
Sakın girme dedi, ben de tırcıyım deyince. Ben abi gözümü kesmediği yere girmem.
He.
Siz gel diyorsunuz ya, ben yanımda sağda lastik taş kesecek.
Zaten biz bana çıkacağız.
Ben o yüzden gelmiyorum.
Bir gidelim bari, girsek ne olurmuş?
Taşa sıfır.
Yalnız var ya Ayhan abi.
Girmiyoruz mu abi?
Ne
Girmiyoruz mu şuraya?
5 saat ne yapacağım?
yapacağız orada ya?
Bir çok merak ettim.
Tamam dönüşte gideriz lan.
Ya dönüşte gireriz.
Girseydik ne olacak acaba?
Şelale şelale dedikleri bir avuç su amına koyayım.
Şu amına soktum arabayı çizen ağaç var ya, şu çam ağacı. Şu muydu lan?
Onu kırak ya.
Balta var arabada Allah'tan. Anasını sikeyim tüm komple budayacağım buraları.
Buna bak.
Benim canım yandı, elin canı yanmasın. Yoktu abi.
Var canım da fakir turistler var.
İngiliz bunlar hep.
Para yok bu ibnelerde be.
O baba bak oradan girip oradan çıktı. Görüyor musun? Deli gibi geziyor dostlara bak. Doç mu ne bu arabalar?
Bak tozun içinde geziyorlar rover bunlar.
Yemin et. Ama rüzgarlı. Klima istemezler iyi.
Bak oraya şelale yoluna girdiler ya.
Bizim Türkler akıllı. Bizim Ankara'dan kanepe taşıdan arabayı burada turist taşıyorlar.
Tozun içinde geziyor gerizekalı.
He, klima kullanmıyor. Mazot az gidiyor. Araba antika. Biz amına koyayım gidiyoruz otobüsünden yolcuları memnun edemiyor.
He?
<laughs> Bizim Türkler de klima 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 klima. Afyon'da klima açıyorum ya. <laughs> Afyon'da klima açılır mı lan? Zaten titriyorum ben. Memnune kalorifer açıyorum. Bu klima aç diyor.
Allah Ayhan abi ya.
Bizimkiler de klima istiyor.
Amına oğlum.
Videolar atacağım. 5 saat bugün esir kaldık dağlarda. Kilitledik otobüsü. Biz gemi alsak burada kuma saplanırız amına koyayım. Deniz ortasında kum varmış. Aha yürüyor bebeler.
Ha.
Millet yürüyor deniz ortasında.
Denizin ortasından yürüyor.
Vallahi başkan şu fren şeyi
Sen bir yürü de.
Kesin biz batarız.
uyarısı veriyormuş.